Akut prostatit genelde elli yaşın altındaki erkeklerde görülmektedir. Kronik bakteriyel idrar yolu enfeksiyonu ya da bağışıklık sistemi düşük olan hastalarda daha sık oranda görülür. Hastalarda yüksek ateş, titreme, terleme, kasık ağrısı, apış arası bölgesinde ağrı, idrarda zorlanma ve idrarda yanma görülmektedir. Fizik muayenede prostat yumuşak ve hassastır. Aynı zamanda kasık bölgesinde ve apış arası bölgesinde elle muayenede hassasiyet saptanır. Tahlil, tahlil olarak idrar tahlili ve idrar kültürü, aynı zamanda kan kültürleri yapılmalıdır. Bu etken mikroorganizmaların tespit edilmesi için önemlidir. Aynı zamanda bu tahlillerde iltihap hücrelerine de rastlanır. Prostat apsesini dışlamak için ultrason yapılması da gerekir. Akut prostatitli hastaların hastaneye yatırılıp tedavi edilmesi gereklidir. Serum ve antibiyotiklerle tedavi edilirler. Aynı zamanda mesane düz kası gevşeticileri ve antibiyotikler, antiinflamatuar ilaçlar da bu serum içerisine katılmalıdır. Hastalar tedavi edilip, edilip taburcu edildikten sonra otuz gün kadar bir antibiyotik tedavisi kullanmalıdırlar. Çünkü akut prostatit hastalarda sepsis ve prostat apsesi riski yüksektir. Bu nedenle hastalar otuz gün süren bir tedaviyi ek olarak almalıdırlar. Ayrıca hastalar kabız kalmamalı ve bol su içmelidirler.